Şimdi sizlere Besmele'nin birçok hikmetinden sonuncusunu anlatacağım. Besmele Arapçada yarım cümle anlamına geliyor. Bir cümle değildir. Dil bilgisinde kendisine parça denir. Cümlenin bir parçası. Örneğin arabada dersem bu bir cümle olmaz. Arabada biri var dersem bu bir cümle olur. Arabada çok fazla insan var. Bu da bir cümle. Ama sadece arabada dersek bir cümle olmaz. Sadece Allah'ın adını söylediğimizde bu bir cümle değildir. Bu yarım bir düşüncedir. Bir müptedası yoktur, içinde bir haber yoktur. Sadece Arapça okuyanların bileceği üzere bir edat ve isimden oluşur. Fiil de yoktur. Bazı dil bilimciler ve mütercimler bu ayeti incelemiş ve bu tamamlanmamış demiştir. Nasıl tamamlayacağız? Dolduracak bir boşluk olmalı. O halde anlamı, bağışlayan Allah'ın adıyla veya bağışlayan Allah'ın adıyla başlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla başlarım. Bazı çevirilerde Allah'ın adıyla başlarım şeklinde görürsünüz. Ama orada başlarım ifadesi yoktur. Yoktur. Peki neden yoktur? Şimdi size bunu anlatacağım. Allah bilgelerin de bilgesidir deriz, öyle değil mi? O bize konuşmayı öğretti. O konuşmayı bilir. Tam bir cümle kurmak istediğinde kurar. Yarım bir cümle kurmak istediğinde de öyle yapar. Biz Allah'ın sözlerini kendi standartlarımıza göre değil, O sözlerimizi kendi standartlarına göre değerlendirir. O bize konuşmayı öğretendir. O en çok bilendir. Bize bilerek yarım bir ifade vermiştir. Çünkü sonrasında yapacağımız şey onu tamamlar. Allah'ın adıyla yemek yerim. Allah'ın adıyla yataktan kalkarım. Allah'ın adıyla yüzümü yıkarım. Allah'ın adıyla arabama binerim. Yaptığımız her şey aslında besmeleyi tamamlamaktadır. Allah'ın bizlere bu güzel hediyesi sanki yarım kalan her şeyi tamamlamak için bekler. O olmadan da her şey yarım kalır. Şimdi anladınız mı? Bu karşılıklı bir ilişki. Bir şeyi besmelesiz yaparsanız yarım kalır. Besmele onun bir parçasıdır. Denklemin bir parçasıdır. Her şeyin parçasıdır. Onsuz olmaz. Hem küçük hem büyük şeylerde.
Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı da takip edebilirsiniz.